Hiç merak ettiniz mi? Neden bazı arkadaşlarınız acı biberleri afiyetle yerken siz bir lokmada yanıyorsunuz? Aslında bu durumun bilimsel bir açıklaması var. Olay tamamen kapsaisin denilen bir bileşikle ilgili. Kapsaisin, biberin acı olmasını sağlayan kimyasal. Bu madde, dilimizdeki T L P V bir reseptörlerini uyarır. Bu reseptörler normalde sıcaklığı algılamakla görevlidir. Bu yüzden acı yediğimizde aslında dilimiz yanıyormuş gibi hissederiz. Peki neden herkes aynı tepkiyi vermiyor? Çünkü bu reseptörlerin sayısı ve hassasiyeti kişiden kişiye değişiyor. Genetik faktörler ve çocukluktan itibaren acıya maruz kalma durumu toleransımızı belirleyen en önemli etkenler.
Yani acı yiyememek tamamen sizinle ilgili bir durum değil. Vücudunuzun biyolojik yapısıyla alakalı. Bir dahaki sefere acı yiyemediğinizde kendinize haksızlık etmeyin. Bilimsel bir sebebiniz var. Daha fazla ilginç bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.